Evet arkadaşlar, S B A on mod menü nasıl yükleniyor göstereceğim. Drive'a girelim. S B A on mod menu. Heh. Tıklayalım. Ve birazdan iner. Ben bekleyip geliyorum. Bir şey olursa gösteririm. Evet arkadaşlar, bu uygulamayı yüklemek iste-, istiyor musunuz diyor. Yükle diyoruz. Ben burayı keseceğim. Biraz uzun sür-, sürebilir. Arkadaşlar <laughs> bir şey var. Kaydı keser kesmez yüklendi. Bitti dedik. Bakalım açılmış mı? Yüklenmiş. Ve arkadaşlar şey, ben S B A'mı sildim. Yoksa yüklüyor ama ş-, şey, ek bir uygulama yok. Ve videomuz bitti.